Davetler için elbiselerinize uygun saç modelleri. İlk olarak sırtı açık elbiseler. Sıkı bir topuz, at kuyruğu tercih edebilirsiniz ki saçınızı açık kullanmak isterseniz kalın dalgalı maşalar çok ideal bir tercih olacaktır. İkinci sırada V dekolteli elbiseler. Boynunuzu uzatan bu şık dekolteli elbise şık bir topuz veya geriye taranmış saçlar ile göz kamaştıran bir tarz yakalamış olacaksınız. Üçüncü sırada yüksek yakalı elbiseler. Elbiseniz boynunuzu kapatıyorsa burada yüksek topuzlar veya yüksek at kuyrukları devreye giriyor. Ve asimetrik yakalı elbiseler. Bu tarz elbiselerde dengeyi korumak çok önemlidir. Saçınızı geriye doğru taramak gayet şık bir görüntü elde etmenize yardımcı olacak. Son olarak da straplez elbiseler. Hem boynunuzu hem de dekoltenizi açıkta bıraktığı için klasik fönler, geriye taranmış saçlar, dağınık topuzlar, açık su dalgaları derken liste uzar.